Ömer Faruk Söyler şut açısı aradı. Ömer orada Utku'nun topu ve gol!
Oldu be! Oldu be!
Ama gol geçersiz sayılıyor.
Hayır dedi.
Offside bayrağı.
Çarşamba günü oynanan ve iki iki sonuçlanan Eskişehirspor Kırklarelispor mücadelesinin yankıları sürüyor.
Eskişehirspor bir dakikada iki gol buldu ancak bu gol geçersiz sayılıyor.
Maç içindeki pek çok pozisyonda Eskişehirspor aleyhine düdükler çalan, ilk yarıyı Eskişehirspor atak yaparken beklemeden bitiren ve Eskişehirsporlu futbolculara yapılan sert faulleri cezasız bırakan hakem Fevzi Erdem Akbaş'la yardımcıları, mücadelenin yetmiş beşinci dakikasındaysa S S'in net golünü ofsayt gerekçesiyle saymayarak büyük tepki çektiler.
İşte bu pozisyonda Ömer Faruk Söyler. Yani ne var bu pozisyonda hiç.
Ben de anlamakta zorlandım ya.
Maçın ardından başta Eskişehirspor Kulüp Başkanı Mehmet Şimşek ve Eskişehirspor Kulübü olmak üzere taraftarlar, sosyal medya kullanıcıları, taraflı tarafsız pek çok isim maçın hakemine tepki gösterirken T F F'nin Türk futbolunu yönetemediğini söylediler. Eskişehirspor Başkanı Mehmet Şimşek, T F F belli bir camia tarafından işgal altındadır. Şehirlere göre hakem sayıları açıklansın ifadelerine yer verirken, Eskişehirspor Taraftarlar Birliği Başkanı Murat Diri de sosyal medya hesabından, T F F'nin açılımı Türkiye Futbol Federasyonu'dur, Trabzon Futbol Federasyonu değil açıklamasında bulundu. S T V ekranlarından canlı yayınlanan maçın ardından Eskişehirspor Kulübü, marka değeri tartışılan Türk futbolunda hakemlerin ofsayt bilgisi başlığı ile pozisyonun tekrarının yer aldığı görüntüleri kamuoyunun takdirine sundu. Paylaşım sosyal medyada büyük ilgi görürken, başta C N N Türk olmak üzere pek çok haber ve spor sitesi de söz konusu görüntüyü takipçileriyle paylaştı.
İşte bu pozisyonda Ömer Faruk Söyler. Yani ne var bu pozisyonda hiç.
Ben de anlamakta zorlandım ya.
Pozisyonu izleyenler maçın hakem üçlüsüne ve T F F'ye sert tepkiler gösterdi. Eskişehirspor'u çok kritik üç puandan eden ve düşme potasında umutları bitiren hakem kararı sonrası T F F'nin nasıl bir yaptırıma gideceği de merak konusu oldu.